Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan35. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, dün Merkez Bankası'nın yapmış olduğu 100 baz puanlık faiz indiriminin ardından dolar TL kurundaki hareketlilik devam etmeye başladı tekrardan. Bizlerin biliyorsunuz 15.40 seviyelerinde kuvvetli bir direnç olabileceği yönündeki beklentimiz mevcuttu. Bu beklentimiz Merkez Bankası açıklamasıyla birlikte yukarı yönlü sert bir şekilde kırıldı. Bugün itibariyle dolar TL kuruna baktığımız zaman yukarıda 15.80 tekrar önemli bir hal almaya başladı. 15.80'in önemi 15.80 üzerinde bir kırılım gelmesiyle birlikte dolar TL kurunda yukarı yönlü 16.57 seviyesine doğru ataklar tekrardan yaşanmaya başlayabilir. Bugün itibariyle bizlerin dolar TL kurunda yapması gereken en önemli destek bölgesi 15.26 seviyesinde bulunan destek bölgesi. Bu seviye altında bir kapanış olmadığı müddetçe de dolar TL kurunda 16.57 seviyesine doğru giden yükselişler görülme ihtimali de oldukça fazla. 15.80 gene bugün itibariyle önemli bir seviye. Bu seviye üzerinde dolar TL tutunup tutunmaması önemli olacak. Haftalık bazda baktığımız zaman 15.40 hala bizler için önemli bir gene destek konumunda. 15.40 15.26 üzerindeki her hareket yukarıda 15.80 kuvvetli direncini zorlayacaktır. Eğer burayı kırabilirsek arkadaşlar yukarıda 16.57 seviyesine doğru giden bir dolar TL kuru izleyebiliriz. Dolar TL kurunda en yakından takip etmemiz gereken dirençlerimiz 15.80, gene Viop'ta işlem yapan arkadaşlar için, Forex'te işlem yapan arkadaşlar için 15.92 ve yukarıda 16.05 direnç bölgeleri. Aşağı yönlü hareketlerin başlaması için de 15.54, onun altında 15.42 ve 15.29 seviyesi arkadaşlar. Bu seviyeler aşağı yönlü hareketler. 15.80 üzeri kalışlarda da 16.05 önemli bir bölge. Buranın 15.29 altında kapanış yapamaması durumunda maalesef ki 16.57 ana hedef bölgesine doğru giden bir dolar TL kuru izleriz.